Tamam. Geliyoruz işte.
Dur şurada. Şurada.
Yok yok.
Ha? Frenler tutuyor mu?
Arka iyi tutmuyor. Gelen gidek şöyle.
Oğlum.
Ananı avradını. Oğlum gel. Gezelim.
Köpekleri gördün mü lan?
Gördüm ne?
O ko fotoğraftaki nasıl atladı üstüne?
Oğlum kız dişiydi bir o köpek.
Ha?
Yavruları vardı yani.
Ha. O dişi bayağı saldırgan. Bizim de bir tane dişi var.
Hı.
Uğur.
Hı.
Ya oğlum. Araba geçiyor, arabaya bile havlıyor.
Arabayı görse bile mi? Ucundan farının ışığını bile mi görse?
Aynen öyle. Salonsa arabanın farını kır. Heh. Vallahi
Vallahi mi? Tamam.
Vallahi sen muhtarım oğlum.
Evet. Oğlum o köpeği var ya ne yapacağım biliyor musun?
Ne?
Kafese kapatabilirsen uyurken uyandırmadan. Tamam mı? Direkt kapatacaksın kafese. Büyük bir kafese. O var ya uyur. O var ya çok yorgunken uyumuşken direkt direkt onun önüne et koyacaksın. Hep ya da ekmek mekmek suyuna. İşte.
La insan gibi nasıl yiyor ekmeği? Evet sonra.
Hı.
Sonra kafese bir.
Kafeste var ya hani işte. Tamamen çok usullaşana kadar bizim enik gibi boncuk gibi olana kadar bizim boncuk olana kadar boncuk gibi olana kadar işte duracak öyle.
Sakin de gelmiş.
Tamam mı?
Boncuk kadar olamaz.
Büyük küçük değil. Boncuk bizim küçücük o kadar olamaz. Onun kadar onun kadar tepki verecek yani. Onun gibi tepkiler verecek. Kadar yani. Olsa yeterli.
Lan ben var ya bir tane bizim köpek var ya dediydi.
Hı.
Ona yaklaşsam bile bana havlaması bile yok. Havlaması bile.
Köşeye gel biraz. Köye gidek gezek mi?
Gezelim şöyle. Dönelim gel.
Falan.
Benim için de iyi olmuş olur ha.
Vay ya, ben bir tane çocuğuyla konuşuyordum.
Hı.
Böyle bisikletteyken üstüne.
<laughs> Ya oğlum şunu yapma ya. Yapma bak. Allah'ım ya. Niye yapıyorsun?
Ana bir şeye bak bu dedi.
Nerede?
Gel benim hanım.
Nerede nerede?
Tövbe onun
Ananı kaçak. Kaç.
Kaç.
Bas.
Kaçma lan, o bir şey etmez. Hadi gel.
Köpek geliyor. Lan. Lan. Lan oğlum. Tep. Hareket etme. Hareket etme.
Gördün mü?
Gördüm. Tepki vermeyince var ya hani. Ona sanki var ya hani. Taş falan atsak direkt saldırıyor değil mi?
Aynen.
Ananı.
<laughs>
Köye gidelim bence.
Neden?
Gelen. Gezeriz.
Osturdum.
Ya Allah'ın ya. Ya. Söyleme şunları tamam.
<laughs>
Ne? Ne? Ne bakıyorsun? Hadi gidelim. Gel. Gel gidelim.
Ne oğlum?
Ne? Ne? Gidelim, gidelim köye hemen. Onları tut tutuyorken onlar gidelim bence. Var mı?
Ne oğlum? Sen o giden köpeği çektin mi?
Hı. Çekmeyeceğiz. Yavaş yavaş gideceğiz köşesinden.
Bak. Tut. Uy.
Oo.
Lan bu tık etmez. Bu kancık. Memeleri var altında, görmüyor musun? Git.
Hemen bir anda var yani hareket ediyor gibi yaptım direkt. Böyle oldu. Bak böyle. Hadi gel gidelim köye. Gel gidelim.
Dur önce götürsün. <laughs>
Allah'ın cezası bak. Bir tane yumruğu vuracağım bak. <laughs> O götüne osturamayacağım. Bir daha hayatım boyunca osturman gerekse bile. Onun yerine geğirirsen çok kötü kokuyor. Hadi gel gidelim.
Geğiriğin kokusu yok.
Bazen oluyor pis kokan şeyler, kokulu şeyler yiyince çok gazlı bir de. Maden suyu içince var ya hani. Oluyor biraz. Evet kokusu oluyor biraz.
Tamam. Bir elimde telefon, bir elimde bir diğer elimde bisiklet kolu. Tuta tuta gidiyor.
Oğlum video çeksene lan. Arkadaş.
Bir şey söyleyeceğim sana ama kızmak yok. Az önce hepsini çektim. Çekiyor hala.
Oğlum.
Vallahi. <laughs>
Arkadaşlar falan bir şey.
Osturma diye niye diyorum ki? Bir şey demem normalde. Video çektiğin içindir. Hızlan biraz ama. Çok değil, çok değil. Yavaş yavaş. Yavaş. Benimki pat çekmiyor öyle. Yapsak da çıkıyor pat. Fırtıyor.
Bak en iyi de burada.
En iyini sevebilseydik keşke ya.
Oynuyor. Buraya gelmeyin diyor. Buraya, buraya gelmeyin diyor lan.
Ciddi mi lan?
Ha?
Ciddi mi?
Vallahi. Yemin ettim.
Tamam. Nereye? Gelen gidiyoruz yani köye.
Ya oğlum oralarda falan TikTok çekip çekebiliyor musun?
Şu anda var yani hepsini kayda aldım. Şu anda full video çekiyorum. on dakikalık. on bir, on iki dakikalık çekiyorum.
Al şuna.
En kötü on, on dakikalık, on iki dakikalık, on üç dakikalık çekiyorum. Niye on üç dakikayı biliyor musun? Ama YouTube kod istiyor.
Ya oğlum. Ha?
Kod istiyor YouTube. YouTube kod istiyor. Kod. Lütfen kodu giriniz yazıyor.
Koda gir o zaman.
Kod yok ki. Kod vermiyor. Şarjım kaç? otuzun yanına bir, üçün yanına bir koyunca ne oluyor?
otuz bir.
Ya söyleme, söyleme, söyleme. Ona S J'de. S J'de. S J.
B J.
S J.
B J.
Dur çekil.
B J.
Evet. S J onun sayısı. S üç J'de bir. Şimdi göstereyim. Okula girmeyek. Elimde telefon var ki. Video çekiyorum kirek. Girek girek. Girek ama ben şimdi giderim ya.
Neden?
Giderim şimdi. Saat yediye geliyor yani. Yedi buçuk gibi giderim ben eve.
Niye?
Çünkü gece olacak ya. Karanlık.
Ben de
Yedi buçuk. Nereye? Niye?
Ben gideceğim.
Oğlum bir beş dakika duraydın. Bari. Beş dakika duraydın. Hemen niye böyle yapıyorsun? He? Hayır. Gitti ya. Ananı. Ananı. Hı? Anam. Ananı. Kaldı oğlum biz. Frene basa basa gidelim bak. Bitirişi yapacağım şurada. Hemen. Hızlanayım mı? Merhaba. Oo. Arkadaşlar yine takla atacaktık. Hadi okula girebilir miyiz? Hı? Bence bence gireriz. Bence de ya. Gireriz ya. Hadi bakalım. Girebileceğiz mi? Kılık arkada. Oğlum çok hızlandık ama yetişemedim. Vay. Çok kolay giriyoruz ha bazen. Düşecek telefon. Hop. <laughs> Tuttum. Tuttum.
Gelin güzelce. Yarım saat on beş dakikayı ben. Arkadaşlar dur. Şurada çıkış yapacağım. Arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Devam edersiniz like atmayı. Ve bak, hedefimiz yüz like olduğunda bunun ikinci bölümü gelecek. Olmadan da gelebilir. Görüşmek üzere. Bay bay.